Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni. <laughs>
Herkese merhaba.
Ya ba ba ya bağırma ya. Pazartesi bugün ya. Ne işin ya?
Herkese süper pazartesi olsun.
Olsun peki. Oldu bitiyor ya. Saate bak. Saat kaç? Ha, hala olsun diyor.
Ala şey, ala sekiz saat var.
Gün bitti oğlum.
Ama aa, olur mu öyle bir şey?
Ee, akşam diyorsun.
Akşam var tabii ki de ya.
Akşam ne var? Ne var akşam?
Ya akşam ne bileyim böyle bir aile beraber oturalım, yemek yiyelim, sohbet edelim.
Ee, Survivor. O kadar. O, o kadar.
<laughs> Kırgın çiçekleri.
<laughs> Başka? Ee, ne?
<laughs> Kırgın çiçekleri.
E, eyvah eyvah eyvah. Danilo doğru söyle. Dizi mi seyrediyorsun?
No, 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 no.
E e.
No, no, no. Bak şey, e, ben o çi- kırgın çiçekleri kızlar tanıştık. Hepsi çok tatlı.
Ke?
E, ama pazartesi günü benim şey günü.
Ne günü?
E, erken yatak günü.
Niye?
Çünkü salı çok erken kalkıyorum normalde.
Öyle mi?
Evet.
Ey tamam oldu.
Salı ben beş beş buçuk kalkıyorum.
Hadi be.
Evet.
Niye ya?
Şey abi, kitap okuyorum.
Sabah sabah.
Evet.
Hangi kitabı?
Ya şey, e, mutfak kitabı, şey kitabı.
Neden? Ama neden saat beş buçuk, saat beş buçuk falan? Öğlen oku.
E, ama çalışıyorum. E, fırsat olmuyor. Sonra eve, eve gidince çocuk var. E, yapamıyorum. Şey, her salı sabah ben üç saatte şey okuyorum yani.
Vay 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 vay. Bu ne iş aşkım?
Abi ben üniversite başladı ha.
Ne diye?
Şey, mimarlık.
Hadi lan. Türkiye'de mi?
Evet, Türkiye, Nişantaşı.
Hangi? Bir şey diyeceğim.
Evet evet.
Doğru söyle.
Vallahi billahi doğru söylüyorum.
İnternete girdin mi?
Tabii ki de.
Kazandın mı?
No, geri kazandım ha. Orada kazanamıyorsun yani. Başvuruyorsun, gidiyorsun yani.
Ha, sen üniversitede mi gidiyorsun?
Ya benim, e, benim zaten e, üniversite var yani.
Evet. Ne, ne, ne yapıyorsun orada?
E, okuyorum.
Ne okuyorsun?
E, mimarlık.
Me, me ne memuarlık ne?
E, mi- mimar olmak için.
Mimar mı?
Evet.
Aşk bitti.
Yo bir yo.
Radyo bitti. Televizyon bitti. Mimar.
No no mimar değil ya ben şey e, ne zaman genç ya ben mimarlık okumak istedi sonra ama şey vazgeçti çünkü çok sert bir e, üniversite edebiyat, İtalyan edebiyatı okudu ama hep e, okumak istedi ya o zaman dedi bir şey bu sene iki bin on yedi kendimi bir şey söz verdi dört sene kendimi bir söz verdi tekrar başlayacağım ve mimarlık okuyacağım ve başladı ve ba- yani ve bastı ve başladı yani.
Kaç sene bu? Eyvah. İyi bari. Ben de doktor olayım. <laughs> Hadi başlayalım.
<laughs>
Eko sunuyor. Ara beni başladı.
Ara Beni Özel. Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla Ver Fırına.
Danilo, bugün senden yemek istemiyorum.
Ha, ne istiyorsun?
Tatlı abi. Şöyle güzel güzel bir tatlı ya.
Tamam, sen güzel bir tatlı istiyorsun değil mi?
Ee, cheesecake, cheesecake yok mu?
Ee, cheesecake mi?
Olabilir mi?
Sana express cheesecake yapayım mı?
Hadi be.
İki dakika cheesecake.
Hadi be.
Vallahi gerçekten.
Hadi söyle bakayım.
Bak abi, e, ala e, şey. Şimdi Cheesecake zemin yapmak için bir tane bisküvi kullanma gerekiyor.
Evet evet evet. Evet evet, bisküvi ve cheesecake üstünde.
Aynen öyle. Sen bisküvi hangisi seviyorsun kullanabilirsiniz. Normal mı falan mı?
O, o normal fark etmez.
Sana göre yani. Tamam mı?
Tamam tamam.
Bütün kurabiye kırılıyorsun.
Evet.
Öyle tamam mı?
Evet.
Kalsın orada.
Hı-hı.
Tamam mı? Tereyağı, normalde tereyağı kullan- koyuyorlar ya, biz tereyağı koyamayacağız, tamam mı?
Evet.
Çiğ olarak kullanacağız bisküvileri. Sonra abi e, cheesecake için peynir ihtiyacı var. İki peynir kullanma gerek yok abi. Bir mascarpone peynir.
Evet.
Her yerde bulabilirsiniz.
Evet.
İkinci labne peynir.
Labre mi?
Aynen öyle.
Okey. Tamam.
Tamam abi, elli elli. elli elli.
Eli, mascarpone ve...
Aynen öyle ve e, labne peyniri.
Okey tamam.
Ve ayrıca sana biraz e, krema ihtiyacı var. Normal krema.
Hangi krem? Hangi krem?
Hangi krema? Normal kreması. Yemek kreması var ya.
Normal krem tamam. Evet.
Şimdi iki peynir karışıyorsun ya.
Ee?
E, sonra biraz krema koyuyorsun. Biraz da şey böyle bir sulandırmak için yani. Yoksa çok sert oluyor.
Hı-hı.
Biraz yumuşmak için. Bir çorba kaşığı krema.
Tamam tamam.
Hepsi karışıyorsun. Şey var ya şeker. Pudra şeker.
Şeker. Evet tabii ki.
Tamam abi. Pudra şeker ekliyorsun.
Oh ama kaç...
Ala şey diyoruz bak. iki yüz derece mascarpone peynir, iki yüz derece labne peyniri, e, üç tane çorba kaşığı e, şey, e, pudra şekeri.
Evet. Tamam.
Tamam abi.
Tamam.
Her şey karışıyorsun ve bu oldu. Yani bitti bu cheesecake.
Bitti mi?
Beyaz tarafta var ya aynı zaten.
Hadi be.
Tabii ki de. Ne yapıyorsun abi sonra?
Sonra?
Ee, bir tane şey al. Kupalar var ya.
Evet kupa.
Kupalar zeminde kurabiye koy.
Hı.
Üzerinde krem yaptığı krema var ya.
Evet. Üstünde.
Üstünde buzdolabı bekliyorsun.
Bu tamam.
Bir saatte, bir buçuk saatte.
Tamam.
İstediğin meyve kes. Çilek mi, kivi mi? İstediği şey. Çıkar cheesecake. Üzerinde meyve koy, servis et.
Öyle mi?
O kadar.
Vay be Danilo.
Ve abi müthiş oluyor ha. Müthiş.
Yapabilir, yapabilir miyim ben?
Abi bu hiçbir şey değil abi. Yaparsa tabii ki de.
Okey tamam o zaman.
Müthiş. Gerçekten müthiş.
Bu hafta.
Sonra abi istersen karamel topik var ya, sos, hazır sosları.
Evet.
Çikolata, karamel, istersen o üzerinde dök. İstediğin şey yapabilirsin.
Teşekkür ederim. Öptüm seni canım.
<laughs>
Ara Beni Özel. Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla Ver Fırına.
Alo.
Pronto.
Merhaba.
Merhaba.
Kiminle görüşüyorum lütfen?
Fatih ben.
Fatih'cim. Nasılsın Pascal Nouma ben?
İyiyim, sen nasılsın Pascal?
İyiyim teşekkür ederim. Burada Danilo var.
Evet ya. Furkan abi nasılsın?
Ne Furkan ya? Fatih ya.
Ya Fatih, Fatih abi nasılsın?
Allah sarhoş musun?
İyiyim, sen nasılsın? Sen kimsin?
Eyvallah Fatih Bey.
Danilo, Danilo. Sen kimsin diyor.
Yani onu vallahi onu tanımıyorum bak, seni tanıyorum da.
Ha tanımıyor.
Aa, Fatih ee, Fatih, Fatih, e, Fatih abi şey oroz yapma ha.
Danilo. Sen git abi. <laughs> Ne?
Oroz.
Ne?
Horoz ne ya?
E, oroz var ya.
Ne horoz? Aa, aa!
Evet.
<laughs>
Y- yok öyle bir laf.
Böyle mi? Yok.
Oroz yapma.
Yok oğlum yok. Ne demek ne demek o?
Non fare il galletto. Bir İtalyanca'da var yani.
O uydurdu uydurdu Pascal.
Evet abi. Sarıyor bir şey. Evet.
<laughs>
Şimdi Türkiye geldi. Anladın mı? Evet. Gel.
Fatih abi nereden arıyorsun?
He, yeni geldi. Ben Kayseri'den arıyorum.
Vay!
Aa, Kayseri.
Ha şey Kayseri'den böyle bir e, lafı var. E, a, gücü aldırdı. No.
Ne?
E, böyle bir şey var ya. E, ha, gagasını aldı.
Gagasını aldı. Öyle mi?
Gadasını aldım.
Evet.
Ha ha.
<laughs>
Kayseri lafı.
Evet.
Değil mi?
Böyle pazarlama yaparken şey gaza, ga, gazanı aldım abi.
Evet.
Ne aldı?
Ga, gazanını aldım.
Gagası oğlum.
Gagasını aldım.
Ha.
Gagas değil, gadasını aldığımı.
Gada.
Evet. Bak sen sen güzel söyledin Pascal.
Ne, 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 ne demek abi o?
Şey demek bak ben e, bütün şey kötü şeyler ben aldı.
Gada.
Evet.
Abi sen bir dur ya.
Gada.
Fatih.
<laughs> Efendim bir tane Yusuf abi gada ne demek?
Gada ne demek?
Hani gadasını aldım derler ya.
Evet.
<laughs>
Ne demek abi?
Öyle. Bütün zorluk.
Ha, belasını hani böyle bela sıkıntı olur ya onu.
Kötülük yani.
Bilmiyorum.
Ben ne dedi? Ben ne dedi?
Evet doğru. Tamam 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 tamam. Ya Fatih bu var ya İtalyan ama senden senden daha çok Kayserili.
Ha İtalyan.
<laughs>
Ha.
Vallahi bildi.
<laughs>
Ya bilmiyorum ne demek, ayıp abi ya, çok ayıp ha.
Ne iş yapıyorsun baba?
Ben şoförüm.
Özel şoför mü servis mi?
Yok normal özel e, şey resmi kurumda.
Aa.
Ben şey zannettim, pastır, pastırma satıyor.
Devlet dairesinde.
Kayseri herkese pastırma satıyor.
Vallahi. Keşke be. Bastırmacı olsa isterdik be. Neyse.
Gene göndereyim yani pastırmacı olmam gerekmez ki.
Ey koçum benim be.
Sen iste yeter.
Söylemem yeter. Vallahi billahi. Şimdi baba sen biliyorsun. Şimdi yeni e, soru var ve beş saniye sen cevap veriyorsun, tamam mı?
Tamam. Yedi tane soru, beş tane beş tane mi?
Yok ya yok. yirmi beş yirmi beş bin soru. <laughs>
<laughs>
Bir soru soracağız. beş saniye, tamam mı?
Tamam.
Hadi bak, hazır mısın?
Vallahi Pascal senin Türkçe var ya, bütün dagadını ben aldım ha.
Hazırım.
<laughs>
Aha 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 aha.
Standart İskender kağıtlarına.
İskambil.
İskambil, İskambil.
Tamam, İskambil kağıtları evet.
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 Hangi ikisi kırmızıdır?
beş dört
Ee, karo, kupa.
üç iki bir sıfır.
Karo, kupa.
Söyle bakayım abi.
Karo ve kupa.
Doğru cevap baba.
Bravo!
Karakuba. İlk soru tamam.
Tamam.
Şimdi ikinci soru geliyor, tamam mı?
Tamam.
Yemek yaparken genellikle önce hangisi tencerede atılır ve pembeleşir beklersin?
Evet. Tamam.
beş dört üç
Soğan. Yemek yaparken işte hangisi tatlıdır?
iki bir sıfır.
Soğan.
Soğan mı?
Evet.
Doğru cevap soğan.
Doğru cevabı soğan, bravo!
Ya Fatih'ciğim sen e, bırak şoför ya. <laughs> Aç ol yani.
Ama kusura bakma, teknik olarak e, soğan pembeleşmiyor yani.
Ne oluyor?
E, şeffaflıyor.
He.
Öyle mi?
Evet.
Her işte şişte şimdi.
Yani. <laughs>
Ukayla.
<laughs>
Adam soru yapmış, bozuyor bu.
Kaç soru kaldı şimdi?
Ya o sadece şey yani, haberin olsun yani, ayıp olmasın.
Ana bildi, boş ver yani.
Evet abi, bravo. O zaman senin için sponsorumuz da. Yok şaka yaptım.
Tamam.
O zaman senin için ne verelim? Çok güzel bir Güneş gözlüğü verelim.
Evet. Tamam.
Güneş gözlüğü geliyor tamam mı abi?
Canı sağ olsun.
Evet tabii.
<laughs> Yani güzel.
Beğen, beğenmedi.
Evet.
Beğenmedi mi?
Yo beğendim ya valla.
Bak Fatih abi.
İhtiyacım da vardı bak güneş gözlüğüne.
E, Fatih abi Kayseri mantı o kadar güzel ya, parlıyor ya. Yerken güneş gözlüğü takabilirsin.
Tamam.
Ee, neyse.
<laughs>
Hadi öpürüm seni baba. Kayseri selam.
Hadi ben de öptüm. Bay bay.
Ciao.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama gerçekten mantı parlanıyor, parlatıyor ha.
Abi sen ne diyorsun ya?
Müthiş ya.
Hastasıyız be ya. Ama çok yeme.
Şimdi şimdi bak öyle bir güzel fırın mantı var ya.
Kilo yapar abi. He?
Böyle bir açık, böyle bir fırında.
Sert olanı.
Ay müthiş ya.
Kıtır kıtır. Üstü açık olan.
Üst açık olan ya.
Ona yoğurt takıyorsun değil mi?
Evet evet, yoğurt döküyorsun.
Bir de üstü, üstüne sos.
Sos.
Sarı, sarımsak var mı?
Ben ben koyarım.
Ben de sana koyuyorum. <laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Ne gözüme bakıyorsun?
e, şey e, konuşmak için.
Öyle değilim ama. Ben...
Ya manyak mısın sen ya?
Evet.
<laughs> Sarımsak koyarım ya.
Neyse. Aldım. Ha, aldım plakanı.
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni. <laughs> Danilo'cum.
Efendim.
Abi bu sefer var ya güzel bir şey gördüm.
Ne gördüm?
Abi üstüme var ya para arıyor.
Tekrar rüya mı gördü?
Evet abi. E sen dedin ya kitap yazdım diye.
<laughs> Tamam ama o kadar değil yani.
E, kaç sayfa ya- yazın lan?
on beş.
on beş. on beş rüya hakkım mı var?
Var.
E tamam abi. Bu sefer de var ya gibi para. Üstüme yağıyor yağıyor yağıyor. Ha, felaket. Hatta üstüne yat- yatıyorum.
Para üstünde.
Evet abi.
Abi Türk lirası mı dolar?
Dolar abi.
Eee. Paskal'cığım bak e, dolar iyi bilegi iyi, iyi, iyi kur var ya ama e, para görmek zarar.
Ha. Hadi be.
Kötü bir şey.
Yalancının.
Abi çok. Tabii ki de özellikle senin yanında birisi çok dikkatli olması lazım.
Allah Allah. Öyle mi?
Tabii ki de.
A- arkanda mı konuşuyor?
Evet. Acaba senin sevgili bir arkadaşı var mı?
Ha siktir. Var. Bir sürü.
Erkek.
Erkek.
Dikkat et.
İtalyan mı? <laughs> Ulan bana bak.
<laughs>
Bir şey söylüyorsun. Mesaj mı var?
Ya estağfurullah Paskal'cığım.
Vallahi diyorum.
Be...
Kötü mü, kötü mü şimdi?
Abi ben rüyacıyım.
Öyle mi?
Ben öyle. Orta, bilmem.
Ama abi ne kırdık biliyor musun? Ne harcadık? Vay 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 vay. Abi felaket ya.
Abi ne kadar gördüm o kadar kötü.
Aa, parada yüzdük be.
Valla. E öyle işte.
Abi o ara var ya seni aradım açmıyorsun. Demek biliyorsun.
Rüyada, rüyada.
Evet abi.
<laughs>
Saat tekere bak ya. Biliyor açmıyor.
Telefon kapalı.
Ee, uyuyordun değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>
E hafta sonu ne yaptı Çakal?
Ben mi?
Ç- Çakal Carlos.
Çalıştım oğlum. Ya Carlos Carlos. O var ya. <laughs> De pervane. Oradan oraya iç güç. Sen ne yaptın?
Ya bırak ben ne yaptı? Nerede zeytinyağı, nerede salça?
Ne? Getirdim.
Valla mı?
Evet abi.
Nerede?
yüz gram salça, iki yüz elli gram zeytinyağı.
yüz gram salça mı?
Abi abi yok satıyor. Hiç yokmuş. Zor buldum.
Yalancı ya. Yalancı, sen yedi değil mi? Yedi ya.
Getirdim be. Bir kova getirdim.
Valla mı?
Salça tabii.
Ha.
Hem de var ya.
En kralı.
Aa işte bu ya benim ha.
Ne sana alın. <laughs> E sen ne yaptın?
<laughs> Ya işte e, yemek yedik.
He?
Ya komşular geldi, yemek yaptı.
Komşu. Komşu. Meşhur komşu.
Meşhur komşu geldi geldi yedik.
Üzgün mü, üzgün mü kaldı?
No no bu o akşam yani. Sonra şey hafta sonu şey yaptı.
Ne? Ne? Ne yaptın?
E, bahçe var ya.
He?
Orada komple temizledi, tekrar yaptı çiçekleri, meşaları falan filan.
Jardinaj gibi.
Jardinaj gibi evet.
Ha, e sen niye yapıyorsun?
Yo adam var ya biz beraber yani. Ya şey bahçeci geldi.
Ha, e para? Parası kesiyor musun?
Nereye gideceğim?
Ha, e, az mı veriyorsun?
No, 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 no. Aynı para alıyor ya fark etmez yani. Ama şey beraber yani. Çünkü istediği istediği gibi yaptı anladın mı?
E güzelmiş. Sen.
Tabii ki de ya bütün çiçekleri soktu, bütün şey pislik. Ya şey vazolar, vazolar falan filan.
Ne soktu? Ha, mezara, mezara soktu.
Vazo soktu, bütün temizlediği her şey falan. Ee, gübre, gübre, tabii ki de gübre ne?
Gübre? Bok.
Ya, ya.
<laughs> E lazım oğlum. Çiçeği ne konur?
Ya ilaç kullanıyor, ilaç ne gübre ya?
Gübre konur. E nasıl yani?
Vitamin veriyor, vitamin veriyor.
O ne ne vitamin ya. İyisi var ya. Gübre.
Abi, abi sen çok e, yaşlı kaldı yani.
Tabii abi. Ne getireyim ben sana.
Sağ ol, yok, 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 no, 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 no.
Beni ne abi? Poşet var mı yanında? Ver bana. Hemen getiririm. Sıcak sıcak.
Yok sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, şey,
E başka? Bu mu yani?
no, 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 bek, bekle, bekle. Sonra şey yaptı.
Ne?
Ee, benim şey, etrafını da kapattık, ahşap yaptık.
Vay Danilo. Parayı bulmuşsun ha? Ne yapıyorsun lan sen?
No abi, yaz gelince yapıyoruz zaten ya.
Ha, yaz gelince öter kuşlar.
Ya öyle öyle.
Ha?
No, sonra şey köpek için özel bir yerde yaptı.
Köpek.
Tabii ki de.
Oğlum senin köpek küçük.
İşte yani kaybetmese yani en az biliyoruz nerede yani. <laughs> Ya tabii ki de ama güneş çıkınca yani o da dışarı çıksın yani.
E, e, evde yatmıyor mu? Ha, da, ha. Biraz güneş ha.
Ya, o güzel hava falan filan yani.
Evet evet. Arasını bırakma.
Yok ya sen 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 fırın atar yani.
Valla. Abi öyle deme.
Yok bırakmam seni.
Tabii evet evet yok ya. Köpek var ya felaket iş, iş gülüyor. Abi sen köpeği al şöyle bir yürü. Bütün kızlar var ya. Oh.
Abi ben seni tanıyorum.
E, hepsi üstünde ya.
Ben seni tanıyorum. Köpek nerede patates yanında diyeceksin bana.
Yok ya yok ya saat teker ya.
Yo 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 yo.
Yok ya.
O, ama sana bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Çiçek çok pahalı ha.
Evet para. Evet abi bana.
Bu sene ama daha pahalı. Bu sene daha pahalı gerçekten ya.
Öyle mi?
Çok pahalı abi.
Halbuki tohum mu? Tohum ya.
Öyle öyle abi pahalı.
Değil mi? Topraktan çekiyor.
Aynen öyle ama yok.
Yapacak bir şey yok. Vereceğim parayı.
E, zaten öyle ya. Ama şey Pascal, e, orada bir gel bir gün yemek kahvaltı yiyelim.
Eh. Nerede?
Evde.
Bahçede mi?
Evet.
Tamam. E, girelim baba.
Çok güzel.
Tahin pekmez var mı?
Tabii ki de var abi. Olmaz mı tahin pekmez ya?
E peki tamam.
Lütfen abi şaka yapma.
Tamam tamam tamam. Bir tane omelet, ku, yumurta kavurma ve yumurta bir, bir tane sucuklu.
Bak abi bir tane özel bir sucuk verdiler.
Neymiş o?
Kuzu.
Kuzu.
Evet.
Özel mi yapan?
Evet.
İyi mi?
Daha açmadı.
Hayır bana.
Tamam anlaştık.
Tamam babacığım.
Tamam.
Hadi öptüm seni o zaman.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyoruz?
Geldi. <laughs>
<laughs>
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Pronto!
Merhaba.
Merhaba!
Kaç, kaç kişi var?
Pascal Nouma, Danilo, ne yapıyorsunuz?
İyi sağ olun.
İyiyim, teşekkür ederim canım, ne haber?
İyidir, çalışıyoruz.
Nerede? Nerede çalışıyorsunuz?
Ee,
Nerede çalışıyoruz? Bir A V M'de çalışıyoruz. Özel bir şirkette.
A V M.
Ha, mağaza mı?
Evet.
Vay, İstanbul mu?
İstanbul Avcılar.
Avcılar, aa, güzelmiş mi?
Aa.
Avcılar.
Ee, o, orada mı oturuyorsunuz?
Ya pardon anlamadım. Bağcılar mı avcılar?
Avcılar, avcılar.
Avcılar.
Avcılar'da oturmuyoruz. Burada çalışıyoruz. Daha önce Pascal Nouma'yla da Avcılar'da karşılaşmıştık.
Hadi be. Nerede?
Evet.
Baby, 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 baby.
Nerede? Şimdi söylemeyeyim.
Nerede?
<laughs>
Ne?
Nerede karşılandı?
Söyle, söyle, söyle. Nerede?
Seni, pardon, seni, e, senin ismi ne?
Nerede? Selda.
Seda.
Selda. Ha?
Seda hatırlıyor musun Pascal?
Evet.
Selda mı?
Nasıl hatırlamazsın Pascal ya? Resim çekilmiştik.
Aa, hatırladım.
Hatırladın değil mi şimdi?
Yok yok.
<laughs>
No.
Yapmaya. <laughs> Evet.
Resim mi çektik? E, tamam ya. Hatırladım ya.
Tamam.
Yalancı ya. Tamam hatırladım ya.
Abi ben bir, ben bin kişiyle resim çekiliyorum.
<laughs>
Nasıl hatırlıyorum?
Anlayamadım.
Dur dur bir dakika bir dakika. Resmine bakıyorum. Bir saniye. Serdar'cığım.
Aa, sen yama şu paraşüt yaptın.
Evet. Evet.
Paraşütçü.
Evet.
Gösterdiler şimdi.
Ben oraya resim atacağım birazdan. <laughs>
Tamam at at. Neyse canım. Kaç kişiyiz?
Evet.
Arkadaş var mı?
Evet, şu anda beş kişiyiz. Hepimiz sizi
Hadi be.
Oo.
dinliyoruz.
S- sadece sadece bayanlar mı?
Evet, full bayan.
Vaa.
<laughs>
Aa, Danilo.
Oo.
Aa, kalk kalk. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Avcılar avcılara.
<laughs>
Hadi bekliyoruz.
Hadi. Ha, tamam tamam.
E siz de ne iş yapıyorsun? Tekstil firması.
Hayır, burası bir e, A V M. Ben sevkiyat sorumlusuyum.
Ne sorumlusu?
Sevkiyat.
Sevkiyat. Taşıma.
Evet.
Öyle mi?
Evet, evet. Onun planlamasını yapıyorum.
E, güzel iş vallahi. Vallahi güzel.
Evet. Güzel, eğlenceli. Sizinki kadar olmasa da.
Evet. Ya <laughs> çorba parası.
Nasıl?
Çalışıyoruz. Küçücük oda, bir İtalyan, bir ben. Hadi bak.
<laughs>
<laughs> Nesi dışarı? Heh.
Vallahi ya, bir cam yok, bir şey yok, hiçbir şey yok.
Evet evet. Cam yok.
Olsun olsun, süper güzel bence.
İyi peki. Hazır mıyız kızlar?
Hazırız.
Tamam.
Soru geliyor.
Geliyor.
Beş saniye var.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tek girme cevap, tamam mı?
Tamam.
Okey.
Danilo'cum bu iş sende. Kızlar, kızlar beni seç.
Tamam, benden, benden. Şimdi hangisinin yapımı örme olarak ifade edilir?
Evet. Evet. Örme.
Beş.
Evet.
Dört.
Hangisinin yapımı örme olarak ifade edilir? Kazak.
Aynen öyle. Bravo.
Üç.
Kazak, atkı, Eldiven.
İki.
Eldiven. Olmadı mı?
Bir.
Sıfır. Hangisi kızlar?
Kazak.
Bap.
Ya.
Duvar.
Duvar. Duvar kızlar.
Ne?
Duvar. Duvar.
Duvar mı? Ya
Evet.
Evet ya.
öyle deyince benim aklıma olmadı.
<laughs>
Biz bunu saymıyoruz.
Öyle mi? Ne, niye
Başka bir soru
Evet.
saymıyorsun?
istiyoruz. Başka bir soru istiyoruz.
Bir, okey, peki bir soru daha. Ee, baba
Tamam.
Tamam bir dakika şey Bülent abi bir soru daha sorabilir miyiz?
söyle söyle.
E, beş kişi çünkü ya. Tamam tamam o zaman.
Evet, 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 evet.
Tamam o zaman ikinci soru geliyor.
Kolay olsun.
Kolay olsun.
Halk arasında kullanılan bir söze göre kim kimi aratır?
Kim kimi aratır?
Beş.
Giden gelen aratır.
Giden geleni aratır.
Dört. Üç.
Bir tek kelime cevabı.
Giden geleni aratır.
İki.
Bir.
Gelen gideni aratır.
Bir.
Gelen gideni aratır. Ya,
Sıfır. Doğru cevap.
Doğru cevabı.
Gelen gideni.
Gelen gideni.
Ya kız.
<laughs>
Zor oldu ama oldu yani.
Ya ya kızlar. Son dakika var ya. Bildiniz ha.
Evet.
Evet evet bravo bravo. Şimdi.
Teşekkürler.
on dakika, on dakika bildik sonuçta.
<laughs> Şimdi.
Tamam tamam şimdi ikinci soruyu bil. Ondan sonra hediye sende.
Şimdi okey.
Tamam.
Ama biraz, bu, bu biraz zor.
Ama zor zor ama siz yaparsınız.
Hayır, zor olmasın.
Peki sonra kolay soruyor, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Sağlık Bakanlığı var ya. Saka, Sağlık Bakanlığı.
Sağlık. Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Yeni bir düzenleme yapmış. Tamam mı?
Evet.
Kurumlarda çay servisi kaç şekerli oluyor? Sunarken yani.
Beş.
Tek şeker. Bir şeker.
Dört.
Tek şeker.
Üç.
Şekersiz.
İki.
Tek şeker.
Bir.
Tek şeker, tek şeker.
Sıfır. Doğru cevap.
Tek şeker bildik.
Tek şeker.
Tek şeker!
Oley!
Şimdi kızlar.
Evet.
Beş tane güneş gözlü!
Hey!
<laughs>
Hayır, biz özel bir hediye istiyoruz ama.
O zaman biz o zaman.
Ha tabii ki tamam. Ha o zaman bak şey yapalım. Siz de beşin buraya gelin, biz de beraber bir şey bölüm yaparız beraber.
<laughs> Vallahi bize uyar yani.
Şaka şaka şaka.
Şu an çıkıp gelebiliriz.
Sizi, sizi, sizi uyar da bizim patrona uymaz.
Evet.
Döverler.
Patron uymaz. Ya, tamam, o zaman siz bize özel bir hediye gönderin.
Şimdi
Bir arkadaşımız için isteyeceğiz ama.
ne neymiş o? Ne o?
E, Pascal, senden bir imzalı forma istiyoruz ama olabilir mi acaba?
İmzalı forma. Hadi bakalım.
Evet, arkadaşımız için çok özel bir doğum günü olacak.
Peki tamam. Sana tamam tamam tamam.
Gerçekten mi? Süper.
Seni arayacaklar imzalı forma, tamam mı? Okey mi?
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Öpüyorum size.
Çok öpüyoruz. Kolay gelsin.
Biz de öpüyoruz.
Ciao.
Çok sağ olun.
Paka paka.
Bye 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 bye.
Bye bye.
Ciao.
İmzalı forma dedi.
Eyvallah. Ge- geçmiş olsun.
Nerede bulacağım?
<laughs>
<laughs> Ya yok ya. Parasını değil de.
Ben evde şey bir Konyalı spor şey Konyalı forma var. Konya Spor.
<laughs> Konyalı mı?
Konya Spor.
<laughs> Hey tamam okey. Gönder. Vallahi billahi ya. Neyse. Şşş.
<laughs>
Saat. Ne gülüyorsun sen? Bak saat.
Şey Konya Spor forma yirmi bir Pascal Nouma imzalı. <laughs>
Çakma. <laughs>
Evet evet.
Kaçalım mı?
Kaçalım abi, kaçalım hemen hemen.
Hadi kalk kalk gidiyoruz.
Tamam tamam o zaman.
Arkadaşlar.
Ecco sondu programı. Ara Beni yarın tekrar buradayız. Saat altı Metro F M aslan kaçırma.
Görüşmek üzere.
Ciao!
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>